Merhaba. Bu videoyu normalde cumartesi çekecektim. Ama zamanım olmadı. Ve düz neyse onu söylemeyeyim. Söylemeyeceğim bir neden var ama söylemeyeceğim. Şimdi söylesene biri kızar diye söylemeyeceğim yani. Söylemeyeceğim o yüzden. Yani biri bir şey der. İşte öyle falan olur diye onunla bir şey söyleyecektim. Onunla ilgili bir şey demeyeceğim. Biri kızar. Onun kim olduğunu şey yapacaksınız. Video normalde dün atacaktım. Zamanım olmadı. Ve dün akşam aldım ben şeyi. Telefonu aldım. Tabi de daha tablet bilgisayar yok. Babam yazda alacak. Arkadaşlar yazdan belki çok kez video atabiliriz. Video atmaya yavaş yavaş başladık. Şimdi hazırlanacağım. Bay bay. Burası bir şeydi.
Dur oğlum, öf öf deme. Oğlum git. Oğlum söyle telefonu.
Tamam.
Azıcık kısa kestim de gene ben azıcık tam tutamadım. Kısa kesmişim. Sevmiyor ki. O zaman gidip alıp geleceğim mi? Onu yapıvereceğim.
Arkadaşlar bu arada bizim bir köpeğimiz var. Adı Gofret. Adres vermeyeceğim. Evet. Arkadaşlar zaten yüzümü biliyorsunuz. Hani şöyle bir başta olan bir tane video var ya, o videodaki kişi benim. Zaten ses o kişiyle ben zaten sesimiz aynı. Mesela şöyle bir başlık var o videoda. Arkadaşlar bu videoyu pazartesi çekecektim ama perşembe günü yok. Pazartesi çektim ama perşembe günü attım. Bu video sadece haber amaçlı çektim dediğim bir video var başlığında. İşte arkadaşlar o videoda Yalnız 15.54 diyor ya arkadaşlar. Onun için bayağı uğraştım yani. Çok fazla uğraştım. Ta ben yani videoyu hazırlamaya başladığımda 15.21'di. Şu an bakın bir tane 15.54. Bu ne ya? Uy, at şunu. At at. Ulan adamın kafası gitti. Adam kafası gitmiş. Ondan buna. İğne basarım da canlanır gel. Gerçi iğne yok lan ucunda. Of, çok korktum lan. Delirdim ben. Abi yukarı çıkabilir miyim? Tabii çıkabilirsin. Ay git. Oh. Hadi kardeşim. Oh. Böyle çıkardım ki neyse. Ah, düşüyorum. Ah. Hı, çıkmaya çalışacağım. Hı, hu, ha. Çık hadi hadi. Oh, çok kolaydı. Oh. Oğlum. Neyse ben de kendimi öldüreyim. Oh. Kafa vuramıyorum neyse. Kolum. Ben de buraya intihar etmek için geldim. Uy. Şimdi. Tabii uzak kafa.
Lan bu neydi? Elim kanıyor zaten. O neydi lan? Bismillah, bismillah, ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan biz köpek avlıyor. Wow, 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 wow diyor. Arkadaşlar göstereyim bir köpeği. Çok tatlı değil, göstermeyeceğim. Ama yakında içinde belki ağlar. O yüzden göstermeyeceğim. Yani foto yapabilirim yani foto da bugün yapamam. Kafa vur ak. Beynim benim. What the hell?